Uyalı. Maalesef 3. bölüm uzaktan eğitim alamayacak. Dün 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 dün. Dün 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 dün. Lan lan bacağım bacağım kilitlendi. Lan bacağım bacağım gitti. Lan oğlum ne yapıyorsun? Elektrik çarptırıyor. Ne yapıyorsun lan? Lan ne yaptım ben size? Kardeşim maalesef gitmek zorundasın. Lan nasıl gideyim? Bacağım yok. Bir bacağım gitti. Haberin var mı senin? Elektrik şey yapıyor ya. Kim yaptı bunu anlamıyorum. Direkt böyle başlayamayız. Aynen ya. Hem biz zaten buraya nasıl ışınlandık? Neyse gidiyorum. Bir dakika lan. Kapı kilitli. Lan lan. Elleri mi bağlanıyor? Kapı kilitli lan. Kapı mı kilitli? Aha, bir gün kalamayız işte. Mesela Pupkin'in kardeşinin bana yaptığı. Yapmasaydın keşke robot. Robot istersen sen şeye geçebilirsin. Orada rahat edebilirsin. Tamam, hep de böyle ya. Evet, kutuyla sıkıştıralım seni. Heh, tamam oldu. Oğlum benim ne farkım var işte. Ben gidiyor muyuz yoksa? Galiba. Evet. Bir dakika lan, demirler mi ısınıyor? Ben mi öyle hissediyorum şu an? Ben burada nasıl kalacağım be? Arkadaşlar buradan bir gün kalmaya ne dersiniz? Adı verme zamanı. T-Box, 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 T-Box. Melon'un en sevdiği yemek. Tabii ki de T-Box. Herkesin seveceği bir şey. Hem de ikili bir şey. Bunu yiyebilirsin. Bunu yiyebilirsin. Tadı çok güzel. Her yerde yiyebilirsin. Tüt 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 Düt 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 düt. Ne oldu az önce? Adam mı verdik? Galiba evet. Bir dakikalık adam mı olur be? Lan şşt, olmaz ısınmış. Ne yapacağım ben? Lan lan. Kafam sıkıştı ya benim. Ben böyle mi kalacağım? Ama her yere ışınlanan bir kişi var. Melon'un kötü ikizi olan Glitch Melon. İşte hatırladın mı beni la? Sen kimsin hatırlayamıyorum. İşte bazen videoda gözükürüm ya da gözükmem. Ama bugün gözüktüm. Ama ne diyorsun oğlum? Bak elektrik çarptırırım ha. Bak kıpkırmızı oğlum. He he ya, kıpkırmızı oldun. Bak başımı şişirtme çocuk. Çocuk mu? Bir kere ben çocuk değilim. Tü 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 tü. Jacob. Bak glitchlerim seni ha. Bız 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 bız. La kardeşim iyi misin? Kardeşin sıcaklıktan bayıldı galiba. <laughs> Lan biriniz şunu kırsın. Ben kıramam. Oğlum T-box'umu da atamam ki. Tamam açtık. Şimdi nasıl kaçacağım ben? Bir gün nasıl kalabilirim? Kardeşim. Kardeşim iyi misin? Kardeşime bir bakayım. Senin kardeşin niye robot? Bir dakika lan. <gasps> Kardeşim bayılmış. En az 5 saatlik durmalı bence. Düt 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 düt.
Aha. Tüt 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 tüt. Bir dakika lan. Şşt lan, ayakkabılara TikTok rengi. Ana evet lan. Oğlum tekle. TikTok rengi. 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 Tamam susun, baban gibi konuşmayın. Estağfurullah, bu bir şeye dönüşüyor. Senin neyin var ya? Niye geldin oğlum? Gitsene. Şşt, git. Bak adamı sinir etme ha. Evet, Melon doğru söylüyor. Bir dakika lan, az önce yüzü değişti. Ne oluyor lan? Beni sinir etme Melon. Git. Tamam tamam gidiyoruz. Ama bunlar da tırmanıyor geri. Ne yapayım ben? Git. Aha Melon düzeni bozdu. Şşt, lan işte oğlum. Çekirdekte miyiz belli değil ya. Neye takıldık biz anlamadım ki. Bak hala geliyor. Anlamıyor musun kardeşim sen? Galiba kafası sıkıştığı için oldu. Ama çok sıcak gerçekten ya, dokunamam ki ben. Hatta gidemem de. Ama şu an girdim. <gasps> Lafı soktu Apple. Ay. Pumpkin. Tamam da şimdi nasıl kaçacağız? Arkadaşlar, size hem iyi haber hem de kötü haberim var. Tamam, kötü haberden başlayayım. Kilitlendik. İkincisi, aslında camın açık olduğunu görmüşüz. Lan oğlum kim hatırlatmaz bunu ya? Evet ya. Oğlum o kadar da geciktik biz ya. Ya kardeşim gidiyor, durun. Kardeşimi tutun. Kardeşim niye robot ya? İşte hadi girin ya. Koyun en sondan. Lan, tık, tık, tık. Hayır ben gideceğim. Hayır ben. Hı? Tamam ben de geliyorum. Dur dur dur. Heh. Oley be. Odanın sahibi ben oldum. Video bitmiştir. Video bitmiştir. Video bitmiştir. Video bitmiştir. Düt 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 düt. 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 Düt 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 düt. Düt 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 düt. Video bitmiştir.